Evet. Şimdi gelir müjdeli haber. Aç bak bakayım. Ben Fotosupi derse bana vereceksin telefonu. Aç bakayım kimmiş?
Alo.
Ben Fotosupi. Efkan Bey'le görüşecektim.
Bekleyin.
Ha. Alo.
Efkan Bey.
Ha. Bol bol fotoğraf çektin mi? Bak onları hemen bastır. En hızlı şekilde bana getir. Kenan Figen yengemin alnını öptü mü?
Nikah olmadı Efkan Bey.
Ne diyorsun lan? Ne demek nikah olmadı? Binada yangın mı çıktı? Yıkıldı mı? Ne oldu?
Bomba ihbarı verdiler. Apar topar herkesi dışarı attılar.
Lan oğlum bomba ihbarının ne işi var lan evlendirme dairesinde? Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Yemin ederim Efkan Bey.
Bomba ihbarı ne geziyor evlendirme dairesinde? İçeri!
Efkan! Ulan it! Bana seni öldürmemem için bir sebep söyle. Söyle!
Ben senin oğlunum baba.
Ulan şu anda seni öldürmem için en geçerli sebep.
Dündar Bey. Yapmayın. O hasta. Zavallı bir hasta.
Ben hasta değilim. Kapa çeneni. Bak, ben sana ne dedim? Kaç defa söyledim bunu bana babam yaptı diye. Seni alıkoymuşum, korkutmuşum diye bunu bana babam yaptı. Bunu bana babam reva gördü. Baba sen böyle her seferinde kadınlara düzgün davran, onları ürkütme, korkutma dedikçe benim gülesim geliyor biliyor musun? Neden? Hatırlıyor musun peki? Ama olmaz değil mi? Müstakbel gelininin yanında bunları konuşmak, eski defterleri açmak olmaz değil mi baba?
Dündar Bey.
Lütfen.
Kalkın. Gel hastaneye gidelim.
Baba ben sana kaç defa söyledim. Başkasında gönlü var. Beni oyalıyor dedim. Gururum kırıldı dedim. Beni en iyi sen anlarsın baba. Çünkü ben senin oğlunum. Ben manyak falan değilim. Ben manyak falan değilim.
Tamam.
Ben psikopat değilim.
Efkan.
Ben sadece üzgünüm.
Tamam Efkan. Efkan. Tamam.
Ben böyle olsun ister miydim? Ben de istemezdim böyle olmasını. Baba ben kötü bir şey yapmak istemedim.
Anladım oğlum.
Ben hasta biri değilim. Ben sadece kalbim kırıldı. Güvenim kırıldı. Benim gururum kırıldı baba. Beni en iyi sen anlarsın baba.
Anladım. Sen bir yere gitme, burada kal. Tamam mı?
Kimse beni anlamıyor.
Önce hastaneye gidin, Doktor Cahit Bey'in katına çıkın. Ben onu şimdi arar, durumu izah ederim. Sonra da Sevda Hanım'ı evine bırakırsınız.
Dündar Bey, eve bırakmasına gerek yok. Bir taksi durağına bıraksın yeter.
Nasıl isterseniz. Hadi. Tamam.
Dündar Bey, siz bizi nasıl buldunuz?
Harun Bey'in şoförü. O adam Figen'e de biraz ilgisi var galiba. Sevda Hanım ben artık özür dilemek bile abes, değil mi? Hadi gidin. Dündar. Dündar.
Bak Figen çok fevri kararlar alıyorsun ha.
Ya ne fevri karar? Sen ne diyorsun Kenan ya? Sen kendin söylemedin mi bütün İstanbul Sevda'yı arıyor diye?
Evet.
Evet diyorsun bir de. Şimdi kalkmış Ronaların haberi yok dedin. Kenan. Bana bak, sen bir işler mi karıştırıyorsun?
Ne işi karıştıracağım ben Figen?
Kenan bana doğruyu söyle.
Ya doğruyu söylüyorum, ne söyleyeyim?
Şimdi bir dakika, sen sabah kalktın. Kapının önünde Sevda'nın parmağını buldun. Sevda'nın eşarbını buldun. Bir de bir mektup. Öyle mi?
Evet.
Sonra da kalktın bizim yanımıza geldin.
Evet.
Sen nereden biliyorsun ya bizim orada olduğumuzu? Ayrıca niye onları bulduğunda polise gitmiyorsun da bizim yanımıza geliyorsun?
Ya Figen nereden bileyim, her gün kapıma kesilmiş parmak bırakılmıyor herhalde. Panik yaptım, öyle başı kesik tavuk gibi dolandım etrafta.
Hı. Sevda, sen nasıl kurtuldun o manyağın elinden? Parmağın?
Ya benim parmağım değildi, hizmetçisinin parmağını kesmiş.
Sen nasıl kurtuldun ki?
Dündar Bey geldi, o kurtardı.
O nereden öğrenmiş ki?
Vallahi Dündar Bey'in söylediğine göre Mustafa sayesinde.
Sevda, Sevda. Ne yapıyorsun? Hiçbir şey olmamış gibi gidecek misin? Ya konuşmamız gerekmiyor mu sence?
Figen, bak ben az daha ölüyordum. Tepemde bir manyak, yanımda parmağı kesilmiş bir kadın. Saatlerdir ecel teri döküyorum. O yüzden pek muhabbet edecek bir halde değilim şu anda. Dinlenmem lazım, sen de anlarsın ki. Şimdi o yüzden odama gideceğim, kusura bakma.
Konuşacağız Sevda. Ben de geliyorum. Sevda. Sen bu Efkan'ın ne kadar manyak olduğunu artık anlamışsındır herhalde. Bak gidip bunları polise anlatman lazım. Parmak kesmek ne demek ya?
Figen, sen ne zamandan beri benimle bu kadar ilgilenir oldun?
İyiliğin için söylüyorum.
Teşekkür ederim ama ben hallederim.
Halledersin. Sen neyi halledebiliyorsun acaba? Her şey ortada değil mi? Harun Bey'e anlatman gerekiyor bunları.
Söyleyemem.
Neden?
Çünkü hiçbir şey yapamaz. Yapamadığı için de üzülür. Bak Dündar Bey beni korur. Korudu da. Ben onu gözünde gördüm. Ama Efkan'ın başına da bir şey gelsin istemez. Bir tane oğlu var sonuçta. Onun da bir dur noktası vardır herhalde.
Ne olacak peki? Sen gerçekten bu manyak Efkan'la evlenecek misin?
Figen biliyor musun? O kadarı da artık seni ilgilendirmez.
Aslında zaten hiç ilgilendirmiyor biliyor musun? Ama maalesef hiç istemediğim halde ben de bu olayların tam ortasındayım şu an, farkında mısın?
Teşekkür ederim Figen. Ama sen artık çıkabilirsin.
Ya gerçekten çok ayıp. Bilmiyorum, teşekkür falan beklemiyorum zaten ama bu kadarı da fazla.
Niçin teşekkür edeceğim tam olarak? Daha düne kadar zaten evlenmek üzere olduğun Kenan'la nikah masasına oturduğun için mi teşekkür edeyim sana? Sen gerçekten benim canımı kurtarmak için mi oturdun o masaya?
Yazıklar olsun. Gerçekten yazıklar olsun. Ne halin varsa gör.
Görürüm, merak etme.
Bu arada hazır Kenan'dan bahsetmişken ona da biraz dikkat et bence.
Ne demek o? Niye böyle söylüyorsun?
Yani beni düşündüren bazı şeyler var da.
Ne gibi şeyler?
Yani güya Kenan seni kurtarmak için benimle nikah masasında oturdu değil mi? Şöyle anlatayım. Kenan bir sabah uyanıyor. Kapısında Efkan'dan gelen bir mektup. Senin sandığımız bir kesik parmak ve senin eşarbın. Yani bunları bulduğunda hemen polise gitmek yerine ya da bilmiyorum başka bir şey yapmak yerine Mustafa ile benim yanıma geliyor, bize anlatıyor. Biz o sırada dışarıda kahvaltı ediyoruz. Nerede olduğumuzu kimse bilmiyor ama Kenan eliyle koymuş gibi ikimizi bulup bize söylüyor bunları. Sence normal mi bu?
Sevda Hanım'la görüşeceğim, haber ver.
Tabii ki efendim.
Ama seni düşündüğüm için ben suçluyum. Haklısın. Ne halin varsa gör.
Figen, bütün bunlar şimdilik aramızda kalsın olur mu? Seninkilere de benimkilere de bir şey söylemeyelim. Yani Kenan'ın zaten bir şey söyleyeceğini düşünmüyorum. Efkan'ın da başında babası var, o da bir şey diyemez.
Dediğim gibi ne halin varsa gör. Nasıl istersen.
Sevda Hanım, Dündar Bey geldi sizinle görüşecekmiş.
Tamam, sen aşağıya al, ben geliyorum.
Emine abla gitti biliyor musun? Hiç de bir şey söylemedi. Galiba Kenan bir şey söylemiş. Macide Hanım gelsin bekle konuşursunuz filan dedim ama yok, çıktı gitti.
Hakkında hayırlısı olsun.
Bak peşinden söyleyeyim ben sana Figen Hanım filan demem.
Dersen bozuşuruz zaten.
Figen Hanım, nasılsınız?
İyiyim. Teşekkür ederim.
Sevindim. İyi günler.
Size de.
Buyurun.
Hı hı.
Buyurun.
Kızım.
Anne, gelsene. Dündar Bey geldi az evvel. Efkan adına özür dilemek istemiş.
Öyle mi? Ben de çıkarken gördüm. Karşılaştık. O psikopat oğluna rağmen Dündar Bey bir başka. Yani oğluna rağmen bir baba olarak ben ona çok üzülüyorum kızım.
Anne, o iş bitti.
Hangi iş?
Siz haklıydınız. Yani ben onun bütün o aptal hatalarını görmezden gelmeye çalıştım ama sen haklıydın.
Yani artık Efkan defteri tamamen kapandı mı?
Evet.
Allah'ım sana şükürler olsun. <laughs> Bana bak, ben sana o kadar şey söyledim. Bu kulağından girdi, bu kulağından çıktı değil mi? Ne söyledi de Dündar Bey seni ikna etti? Ha? Adamı da bir teşekkür için akşam yemeğine davet edelim. Efkansız ama.
Yani.
Hı. Sevda, bak sana ne diyeceğim. Ama beni çok iyi dinle.
Hı?
Bak bunları bir anne olarak söylemiyorum, bir kadın olarak söylüyorum, tamam mı?
Tamam.
Umarım gölgesinde huzur bulacağın birini bulursun hayatında. Sana saygı duyan, seni incitmekten korkan birisi olur. Tabii böyle ısmarlama zor ama herkes seni seviyorum der. Herkes sana aşığım der.
Doğru. Gerçekten öyle.
Tabii herkesi aynı kefeye koyamayız ama sonuçta tenini merak ediyorum diye soramazlar. O yüzden sana seni seviyorum, sana aşığım derler. Ama sen inşallah kendin gibi, kalbin gibi güzel birini bulursun ileride. İnşallah.
İnşallah. Anne, sen hiç aşık oldun mu? Yani babam olmadığın aşikar.
Yani bu Efkan'la aranın bozulması, Efkan'la evlenemiyor olman gerçekten beni çok çok mutlu etti.
Kaçamazsın anne, çevirme şimdi konuyu. Söyle, hiç aşık oldun mu?
Evet. Evet ama çok uzun zamandı yani okul zamanı. Oh, 1000 yıl evvel.
E ne oldu peki? Adı ne? Hiç karşılaştınız mı sonrasında? Gördünüz mü birbirinizi?
Gördüm tabii, görmez olur muyum? Ama çok değişmişti. <laughs> Tabii aradan yıllar geçti.
Peki konuştunuz mu? O seni kesin hatırlamıştır.
Hatırladı tabii. Hatırlamaz mı?
Anne böyle tane tane mi anlatacaksın?
Ama ben onu hatırlamıyormuş gibi yaptım. Nasıl yaptım diye sorma. Yaptım.
E niye?
Öyle gerekiyordu. Ama o da bana ben de seni hatırladım demedi. Demez. O kadar gururlu ki. Ölse demez. Yıllar sonra birden karşıma çıktı. O kadar korktum ki sana anlatamam.
Niye korktun anne?
Ya elini uzatıp bana gel dese.
Gider miydin?
Giderdim ama korktum. Korktum işte. Neyse bak, bu anlattıklarım sana sır olarak kalacak, tamam mı?
Tamam.
Söz mü?
Söz.
Öpücük. Oh. Sır.
Tamam, sır.